Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ne yaptın o şeyleri?
Hangi şeyleri?
Ya hani o konuştuğumuz vardı ya, halledeceğini söylediğin.
Ha, şu. Ben onu çok düşündüm. Kardeşim mübarek. Ben onu yapamayacağım sanki.
Ne demek yapamayacaksın ya?
Abi sırf seninle daha çok vakit geçirsin diye ben şimdi kızla arkadaşlığımı bitiremem yani. Gönlüm razı değil. Çok özlüyorum ya.
Ya gönlünü siktirtme lan.
Abi tamam bak 50 bin dolarlık PlayStation kolunu vereyim geri. Bu konu kapansın. Ben caydım yani bu işte.
Of kardeşim ya, kaç yıldır seninle takılıyor. Bırak biz de biraz görelim mübareği.
Olmaz oğlum. O mübarek zaten bak. Daha senin gibi kaç kişi geldi bana ya. Bunun tiyatrocusu geldi. Bodyguard'ı geldi. Yok işte tribün holiganı geldi. Ben başa çıkamıyorum artık. Sen benim kuzenimsin diye hani sana bir kıyak geçeyim dedim ama benim de içimde böyle şeyler olduğunu bilmiyordum yani.
Sözünden dönme. I kill you amına koyayım.
Allah'a emanet ol kardeşim.
Selametle kardeşim.